Ulan vursana topa.
Buyurun.
Sağ ol Emineciğim, şöyle alayım.
Buyurun Haluk Bey.
Gerek yok, kendi çayımı kendim alırım.
Bırak Emine. Kendi almak istiyorsa kendi çayını kendi alsın.
Kendim alırım. Ne olacak? Bir çay alacağım elime mi yapışacak? Hem zaten demini tutturamıyorsunuz. Ya açık oluyor ya koyu, ya soğuk ya sıcak. En iyisi kendi çayını kendin koymak. Vur! Be! Ana gol oldu. Gol, gol! Kim attı? E gol olmamış. Ha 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 ha! Aman ne komik, öldüm gülmekten.
Ya olmadı ama olabilirdi. Neyse hadi sen git kendi çayını kendin koy. Gol olursa biz haber veririz.
Bakın bir daha böyle bir şaka yaparsanız çok ciddiyim, kalbinizi kırarım ona göre ha.
Aman tamam yapmayız. Hatta bak şöyle yapalım. Sen daha da emin ol diye ben seninle beraber geleyim mutfağa. Hem de kendi çayını kendin nasıl koyuyorsun bir göreyim.
Ne?
Senle mutfağa geliyorum dedim hadi. Ve tarihi bir an sayın seyirciler. Haluk kendi çayını kendi koyuyor.
Allah Allah. Duyan da çay koymayacağım da beyin ameliyatı yapacağım zannedecek. İlk defa mı çay koyuyoruz? Meşgul etme beni, maçı kaçırıyorum.
Haluk ne yapıyorsun?
Çay koyuyorum.
O çaydanlıktan çay koyamazsın.
Niyeymiş?
Çünkü o çayı Emine demledi. E'si eğer çay içmek istiyorsan kendi çayını kendi demliğinde kendi kendine demleyeceksin ve kendi kendine koyup içeceksin. Hayır, her şeyi kendi kendine yapmak istiyorsun ya o açıdan.
Ana. Çay demlenene kadar maç biter. Yani insanda çay içme zevki bırakmıyorsun. İçmiyorum.
İçmezsen içme. Ne oldu? Zor geldi değil mi? Çay hazır önüne gelince böyle şap pudu şup pudu içmesini biliyorsun ama.
Vallahi ellerine sağlık Emine. Çok güzel olmuş çay.
Afiyet olsun.
Aklı sıra beni imrendirecek.
Aa, Tayyar eniştem geçiyor. Haluk Bey, çağırayım mı gelsin?
Gerek yok. Kendi işimi kendim görürüm. Ben kendim çağırırım. Allah'a çok şükür ses tellerim hala titreşiyor.
Bırak Emine seslensin. Belki bağırınca azıcık deşarj olur, siniri geçer.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu inat karakolda biter.
Ne yapalım Emine? İnatsa inat ya. O inatsa biz daha çok inat. Bırak yapsın kendi işini.
Tayyar abi!
Geldim, geldim efendim. Geldim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.